Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde olan malzemelerimizle çok kolay cupcake'ler paylaşacağım. Öncelikle videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve çok bekletmeden kekimize başlayalım. Öncelikle 3 adet yumurtamızı 1 su bardağı toz şekerle çırpalım. Mikserle çırpma işlemimize devam edelim ve yarım su bardağı süt ilave ediyoruz. Mikserle çırpma işlemine devam edelim. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip tekrardan çırpalım. 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu koyduktan sonra el çırpıcısı ile bir süre daha çırpalım. Son olarak 1 su bardağı unumuzu ilave ettikten sonra bir süre daha çırpma işlemine devam edelim. Kek hamurumuzu hazırladıktan sonra hamur dağıtıcımızın içine bütün hepsini dökelim. Eğer burada hamur dağıtıcımız yoksa kalıplarımızın içine dökmek için kepçe de kullanabilirsiniz. Ve kalıplarımızın içine tek tek eşit bir şekilde boşaltalım.
Son olarak da 80 gram sütlü çikolata kullandım. Eğer yoksa damla çikolata da kullanabilirsiniz. Hiç de koymayabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ve keklerimizi 180 derecelik fırında 20-25 dakika pişirelim. Çay saatlerinize yakışacak ve çocuklarınızı beğeneceği bir tarif oldu. Bunu isterseniz pudra şekeri, çikolata sosu, krem şanti ile servis yapabilirsiniz. Ben burada pudra şekeri tercih ettim. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.